Yavrular daha çok.
Ha?
Yavru daha çok güzel.
Orada tedavisi olmuş olanları buraya alıyor sahiplendirmek için. Ayrıca yavrulamış anneleri.
Seni de bir sahiplenelim mi? He? Ne yapıyor bu abiler bak. Biliyordum
Vurgulayayım yani.
Güzel bir sözmüş.
Evet.
Tersten alalım.
Şöyle kanatlarından şöyle şey yaptık. Şöyle.
Ben numaralı.
Hoş geldiniz.
Başka
Hoş geldiniz tesisimize. Günlük normalde 30-45
Peşini ölçüyoruz. Valim.
Yok yok, vatandaş nasıl
Şimdi onlar sokakta sürekli baktığı için kulaklarını şöyle tutunca trafik kazalarıyla da çok geliyorlar. Burada hangi bölgede kırık var röntgenimizi.
Gerçekten çok memnun oldum. Denizli Büyükşehir Belediye'mizin bu hizmeti gerçekten beni çok mutlu etti. Hayvansever birisi olarak kişisel hayvanlarım olan birisiyim. Hayvan sahibiyim. İki tane köpeğim var. Onları gördük, burayı gördükten sonra gerçekten çok mutlu oldum. Bu şunu gösterdi. Denizli Büyükşehir Belediye'miz ve bizler sadece insana hizmet etmiyoruz. Canlı olan her varlığa hizmet ediyoruz. Ve gerçekten buraya da çok ciddi paralar harcanmış. Ciddi hizmetler yapılıyor. Yani sadece böyle hayvan barınağı olarak tasarlanmamış sanki. Böyle bir peyzaj çalışmasıyla yapılan etkinliklerle gerçekten Denizli halkına hizmet veren, çocuklarımızın da hayvan sevgisini kazanabilecekleri bir merkez haline gelmiş. Bu anlamda ben başta Osman Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Görmeyen varsa gelip görmelerini tavsiye ediyorum. Gördükten sonra sevimli dostlarımıza, hayvanlarımıza, insanlarımızın bakış açısını da değiştirecek bir mekan burası. Burada çok ciddi hizmetin yapıldığını gördüm ve almış olduğumuz briefingde de Ege bölgesinin en büyük hayvan bakım merkezi olduğunu öğrendim. O da beni ayrıca Denizli Valisi olarak çok mutlu etti. Tekrar buradan Osman Zolan Başkanımızın şahsında Denizli Büyükşehir Belediyesi çalışanlarımıza ve bu merkezin çalışanlarına ayrıca bir teşekkürü borç biliyorum. Gerçekten çok önemli bir hizmet. Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Sevimli dostlarımızı yalnız bırakmayalım. Onları kaderlerine, sokaklara terk etmeyelim. Çocuklarımız hayvan sevgisi, içinde hayvan sevgisi olan çocuklarımızı, yavrularımızı buraya getirip zaten Denizli Büyükşehir Belediye'miz ücretsiz olarak bunların sahiplendirilmesini sağlıyormuş. Bundan da çocuklarımızı faydalandıralım. Hayvan sevgisi çok önemlidir. Bir canlıyı sevmek çok önemlidir. Bunları küçük yaşta çocuklarımıza aşılayalım. Gelsinler Denizli Büyükşehir Belediye'mizin bu hizmetiyle de tanışsınlar.
Bugün Sayın Valimizin ziyaretiyle şereflendik.
Buradan şunu anlıyoruz. Hayvanı seven insanı çok rahat sever.